Selamünaleyküm arkadaşlar. Gösterge kadranlarını değiştiriyoruz. İlk önce göstergeyi söktükten sonra araçtan buralarda iki tane civatası var. Ben önceden söktüm. Söküyoruz. Ondan sonra iptedeki çubukları sökmek için çatalla altına geçiriyorsunuz. Kesinlikle elinizle yukarıya doğru kaldırmayın. Çatalla getiriyorsunuz. Arkadan bastırınca zaten kendini çıkartır atar. Aynı şekilde burada da ben diğerlerini sökmüştüm zaten. Bu şekilde. Bundan sonra şuralarında cırt cırtlar var. Cırt cırtlara da basıyorsunuz. Üst tabakaya çıkartıyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra bunları söküyorsunuz. Bunları yerine takacağız tekrardan. Arkadaşlar ben söktüm civatayla. 4 tane burada cıva parçası oluyor. Söküyorsunuz. Bu çıkıyor mekanizma. Bununla beraber. Sonra çıkarttıktan sonra herhangi bir bıçak, tornavida ile yardımıyla arkadan ittirerek eski katranı çıkartıyorsunuz. Yapışkanlı zaten, bir sorun olmuyor. Ondan sonra yeni katranı takarsanız çift yönlü bantla tutturursanız daha sağlıklı olur. Sonra bu şekilde yapıyorsunuz. Bunun küçük bir pimi var. Şu pimi buraya olması için alttan tekrardan ittireceksiniz, takacaksınız. Şu şekilde. Bu şu şekilde olacak arkadaşlar. Aynı şekilde bunları da yapacağım ben birazdan videoyu kapatıp.